Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bıldırcın yumurtalarımızın döl kontrolünü yaptık. Bakın şu gördüklerinizin <laughs> alayı boş çıktı. Yaklaşık 24 yumurta koymuştum. Zaten 4-5 tanesi çatlakmış. Onlar köpürdü, koktu. Onları attık. İşte geri kalan bunlar vardı. Bakayım kaç? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 tanesi boş çıktı. Sadece 3 tanesi dolu var arkadaşlar. Onlar duruyor şansımıza. Bu da göstermek için getirdim. Bak bu normal bildiğimiz standart bıldırcın yumurtası. Yan yana kıyaslamak için getirdim. Yaklaştır kamerayı Emirhan. Bakın büyüklük farkını. Hemen hemen iki katı normal bıldırcın yumurtası. Bu çin bıldırcın. Çok küçük. Vallahi bunların yavru çıktıktan sonra nasıl büyüyecek onu merak ediyorum. Bayağı küçük. Kuş yumurtası kadar bir şey. Işığı kapat, gösterelim kontrolü. Evet arkadaşlar bakın şimdi kontrol nasıl yapılır? Bu şekilde yapılır. Tutuyoruz. Bakın net şekilde belli. Zaten sapsarı gözüküyor. Dolu olan arkadaşlar bu şekilde olmuyor. İçerisi simsiyah oluyor. Işık geçmiyor. Çünkü oluşum olduğundan dolayı. Bir tane dolusunu gösteririz. Oradan fark edersiniz şeyi, detayları. Bakın. Resmen ampul gibi yanıyor yumurtanın içi. Yani sapsarı. Bu şekilde hepsi böyle bundan arkadaşlar. Bakın. Belli değil mi oradan net şekilde? Dur elimi de şey yapayım şöyle.
Evet abi.
Bakın. Bunların hepsi boş. Zaten bu buzdolabından çıktı. Bunu da göstereyim. Bakın bu da hiç makineye koyulmamış. Boş bir normal bıldırcın yumurtamız. Şimdi size bir tane dolu yumurta göstereceğim. Bakın makinemizde tavuk yumurtalarının çoğu dolu. Şu an gösteriyorum arkadaşlar. Bakın. İyi bakın. Gördüğünüz gibi bu bir dolu yumurtadır arkadaşlar.
Abi burada şöyle çevir abi. Belli yer. İçinde dolu olduğu gözüküyor.
Bakın. Zaten belli. Damarlaşma var, hareketler var. Bakın kameradan gözüküyor mu? Hareket var.
Gözüküyor abi bak.
Hayvan.
Evet. Ha, hareket ediyor.
Hayvan çok güzel. Yavru civcivimiz. Bu şekilde hareket ediyor. Bir tane daha gösterelim Emirhan. Evet arkadaşlar. Bu da bir başka yumurtamız. Bakın.
Çevir abi. Elinin olduğu yerde tam.
Bakın. Şu an çok net şekilde belli.
Hareket görsün.
Değil mi? Gözüküyor.
Evet abi gözüküyor.
Damarlaşma var. Civciv burada hareket ediyor.
Hareket de gözüküyor.
Evet arkadaşlar. Dolu yumurta zaten net şekilde bellidir. Şu anda makinemizi kapatıyoruz. Fazla oynamadan değerleri değişmesin. Bakın derece zaten belli. 37.7. Bu çıkım sepetini aldığımız zaman son 3 günü 37.2'ye getiriyoruz. Yani 0.5 derece düşüreceğiz. Nem kaplarını şu an 3 tanesi dolu, bölümlerin 5 tane bölümün hepsini de dolduracağız. Nem yükselmesi lazım. Yumurtanın kabuğu yumuşasın ki rahatlıkla çıksın yavrular. Zaten çok da uzun bir süre kalmadı. Son bir hafta falan kaldı sanırım. Defterde yazıyor tarihi de. Evet arkadaşlar, yumurtaların döl kontrolü bu şekilde. Herkese iyi akşamlar.